Kuyum Haber'den herkese merhaba. Bugün Bahçeli Evler'deyiz. Şehit Mustafa Özel Spor Kompleksi'ndeyiz. Arkamızda da Depo Maxx Harem Spor Kulübü idmanı var. Peki neden bu idmanı takip ediyoruz? Çünkü kuyumcu esnaflarımızın eli basketbola da değdi. Başarılı bir kulüp bir üst lige çıkmak için hedefi var ve mücadele ediyor. Türkiye Basketbol 1. Ligi'nde mücadele ediyor. Bir üst lige çıkıp dev kulüplerle karşı karşıya gelecek. Bu kulübün başkanı ve başkan yardımcısı kuyumcu esnafımız Cem Efe Bey başkanımız. CMF Gold'un da aynı zamanda firma sahibi, yine Kuyumcu Kent'ten tanıyoruz. Ahmet Melik Kaya, kendisi Kaya Jewellery'nin sahibi ve o da başkan yardımcısı. İki değerli konuğum var. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Tabii kuyumcu esnaflarımızın eli basketbola değdi dedik. Nasıl başladı bu hikaye? Özellikle hemen soralım. Depo Maxx Harem'in kuruluşu, sizin özellikle yönetime girmeniz, başkan olmanız, nasıl bir hikaye var ortada?
Şöyle, biz yani Ahmet kardeşimle beraber biz kendi aramızda basketbol oynuyorduk. Böyle başladı. Yani hemen hemen 2017 senesinde başladık. 2019 senesinde resmi kulüp olduk. Sonra baktık biz oynayamıyoruz. Artık bari o zaman dedik oyuncular transfer edelim. Sonra iş farklı boyutlara gitti. O boyutlar bizi profesyonel Türkiye Basketbol 1. Ligi'ne kadar getirdi. Bölgesel liglerden, özel liglerden sonra ikinci lige yükseldik. İkinci ligden birinci lige geldik. Bu sene birinci ligde kalıcı olup önümüzdeki sene inşallah kuvvetli sponsorlarla Süper Lig'e çıkmak. Hedefimiz bu. Depomax firmasıyla bir anlaşma yaptık. İsim sponsorumuz oldular. Harem'de biz kendi aramızda oynarken Harlem diye çıkmıştık. Amerika'daki hayal üstüne. Harlem federasyon kabul etmedi. Harems yaptık. Federasyon S takısını da kabul etmedi. Sonra S'yi de attık. Harem kaldı. Harem kalınca böyle devam edelim dedik. Harem Spor Kulübü oldu. İşte bu seneki başımıza da ünvan olarak Depomax geldi. Böyle devam ediyoruz. İnşallah önümüzdeki sene daha kuvvetli bir kadroyla Süper Lig'e çıkmak için hedefimizi belirledik. Bunlar için işte destekler de lazım. Biz ikimiz hani bir şekilde amorti ediyoruz bu işleri ama tabii belli bir noktadan sonra da bazı insanların da desteği gerekecek. Böyle bir kulübüz.
Siz de söylediniz, kulüp olmak zor. Deplasmanlara gidiyorsunuz, masraflar oluyor.
Tabii tabii.
Yeni sponsorlar gerekiyor herhalde. Kuyumculuk sektörüne de bir çağrımız olacak mı bu konuda?
Kuyumculuk sektörünün herhangi bir profesyonel bir takımı yok. Eğer ki sahip çıkmak isterlerse kulüp burada. Tribünleri doldurmamız yetiyor. Pazar günü de maçımız var. 30 Nisan saat 14'te Playoff'a kalma mücadelesi. Bu sene bizde ligden düşer dediler ilk çıktığımız sene. Fakat biz hani basketbolun içinden gelen insanlar, oynamış insanlar olarak bizden beklemiyorlardı böyle bir başarı. Federasyon tarafından da beklenmiyordu açıkçası ama işi kotardık. Ligde kalmayı garantiledik ve playoff'u zorluyoruz. İnşallah bu hafta playoff'a girmek için güzel bir maç olacak ve tribünleri doldurursak daha mutlu olacağız.
Ahmet Melik Bey'e de soralım. Tabii başkanımız da söyledi. Hedef herhalde bir üst lig. Playoff'ta var ama herhalde seneye galiba hedef. Nasıl gidiyor? Şu an kulübün durumu nasıl? Ligde nasıl gidiyor? Onu da sizden alalım.
Tabii yani başkanımız çok güzel özetledi durumu. Yani kulübün kuruluşunu, gelişimini, yani nerelerden nerelere geldiğini güzel bir şekilde özetlemiş oldu. Bu sene dediğim gibi sonra biz davetiyle birinci lige katıldık. Takım hani düşer denilen takım şu anda playoff potasında, playoff oynayacak. Yani biz kuyum sektörü olarak yani dünyanın en iyi ülkelerinden biriyiz Türkiye olarak baktığımız zaman. Hani ben kuyumcu esnafının bir işe el atıp da başarılı olamayacağını düşünmüyorum. Bu sporda da böyle bence. Mali kısmının yönetimi, işte ikili ilişkiler. Sonuçta biz insanlarla ikili ilişki içindeyiz. Yani esnafız, esnaftan geliyoruz. Buradaki sporcu kardeşlerimizle bizim abi kardeş ilişkimiz var. Yani böyle hani başkan, sporcu, işte başkan, sporcu, antrenör değil de biz hepimiz bir aile gibiyiz. O samimiyeti sporcu arkadaşlarımıza da yansıtmaya çalıştık. Bu konuda da başarılı olduk açıkçası. Dediğim gibi aile gibiyiz onlarla. Onlar bizi seviyor, biz onları seviyoruz. Bu da bize başarıyı getirdi. Bu hafta pazar günü saat 2'de işte Şehit Mustafa Özel Spor Kompleksi'nde çok kritik bir maçımız var. OGM Orman Spor'la. Burada işte bütün meslektaşlarımızı, sektörden işte duayenleri, abilerimizi, kardeşlerimizi, esnafların hepsini bekliyoruz buraya. Burada yani sektör olarak birlikte bir görüntü verebiliriz. Altın çıkıyor, düşüyor. Bu tabii stres yaratıyor bize. En azından bir deşarj olmuş oluruz hepimiz. Buna da ihtiyacımız var çünkü. Hani spor bunun için çok önemli bir etken bence. Onun dışında bizim rekabet ettiğimiz takımlar büyük şehirler, büyük iller, işte atıyorum Mersin Büyükşehir, işte Balıkesir Büyükşehir Belediyesi, işte Fenerbahçe var bizim ligimizde.
Balıkesir Büyükşehir Belediyesi.
Yani çok büyük camialarla biz rekabet ediyoruz. Yani maçlarımız TRT Spor'dan yayınlanıyor. TRT Spor Yıldız'dan yayınlanıyor. Ulusal basına yayınlanıyor. Yani Türkiye'de bilinen bir takım olduk artık. Baktığınız zaman işte Harem yazdığınız zaman, Harem Spor yazdığınız zaman YouTube'da en önde, böyle internette en önde. Bu markayı, bu değeri hep birlikte daha da büyütebiliriz. Yani ileride uluslararası arenada niye olmasın bu takım yani? Bu bence kuyumcular bir araya geldiği zaman yani gerekirse Euroleague'de oynayacak bir takım çıkabilir yani. Olmayacak diye bir şey yok. Bizim büyük hedeflerimiz var. Biz hedefe inan şeyle başladık. Hedefe inanıyoruz. Gerçekçi hedefler böyle akılcı, adım adım, yavaş yavaş. Yani çok güzel seviyeye geldik. Çok daha iyi olacağımızı ben düşünüyorum. Size teşekkür ediyorum. Zaman ayırdınız, geldiniz, bizi kırmadınız.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Kuyumculuk sektörü Türkiye özellikle ihracatta dünyada Şampiyonlar Ligi'nde diyebiliriz.
Evet.
Çünkü özellikle dünyanın sayılı ülkelerinden biriyiz. Herhalde kulübü de o noktaya taşıyabilir herhalde sektörümüz. Hem de Kuyumcu Kent'te çok yakın maçlara da tabii spor severler gelebilir.
Şimdi tabii. Şimdi şöyle, Esnaf arkadaşlarımız cüzi yardımlarda bulunsa inanın bu kulüp çok farklı yerlere gelir. Yani parça parça yardımda bulunsalar bu kulübe çok farklı yerlere gelir. Yani buna bizim sektörün ciddi manada bir el attığı zaman biz bir bakmışız farklı bir yerdeyiz. Farklı bir boyuttayız. Ve yani Süper Lig'e çıktığımız zaman Avrupa arenasına çıkıyorsun. Yani şuraya bir firmanın ismini koyduğunuz zaman reklamın ne kadar önemli olduğunu meslek erbabı arkadaşlarımız daha iyi algılayacak. Onun için teşekkür ederim bize vakit ayırdığınız için. Ahmet kardeşime de teşekkür ederim. Benimle beraber olduğu için.
Çok teşekkür ederiz. Tabii söylediğimiz gibi sektörümüz açısından da oldukça pozitif, çok güzel bir gelişme.
Aynen.
Kuyumcu esnaflarımızın böyle bir kulübün hem kuruluşu hem de mücadelesinde katkılarınız büyük. İnşallah önümüzdeki günlerde sektörümüzle birlikte, sektörümüzün de desteğiyle çok daha iyi noktalara gider diye düşünüyoruz.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Çok sağ olun,
Teşekkür ederiz. Sağ
Biz
çok teşekkür ederiz.
olun.
teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Genç bir ekip, özellikle tabii bir üst ligi hedefliyor. Önemli hedefleri var Depo Maxx Harem'in ve bu önemli değerli kulübünde hocası yıllarca milli takıma hizmet etmiş, milli takım için ter dökmüş, önemli kulüplerde de görev almış Adem Ören hocamız. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ediyorum. Bugün gelip bizi ziyaret ettiğiniz için. Yeni bir kulübüz. TBL'deki ilk sezonumuz. Harem Spor olarak sezona bir ay varken davet aldık. Bizim için zorlu bir süreçti. İlk hedefimiz önümüzdeki sezonda TBL'de olmaktı, ligde kalmaktı ve bunu haftalar öncesinden garantilediğimiz için mutluyuz. Şu anda hedefimiz hafta sonu Orman Spor'la oynuyoruz burada. Taraftarımızı da bekliyoruz pazar günü saat 2'de. Eğer kazanabilirsek playoff bandındayız. Kazanmak istiyoruz ve hedefimiz bu sene playoff oynayıp ondan sonra daha yükseltmek açıkçası, adım adım ilerleyebilmek. Çünkü dediğim gibi yeni bir kulübüz ve buraları tecrübe ederek öğrenmemiz gerekiyor. Benim de antrenörlükteki ilk senem güzel geçtiğimiz için mutluyuz.
Hocam genç bir ekip görüyorum. Nasıl özellikle ama herhalde yetenekli oyuncular ki ligde tutunduğunuz bir üst ligi hedefliyor.
Kadroyu dediğim gibi şekillendirirken açıkçası biraz daha zorlandık çünkü çok az bir süre kalmıştı lige başlamak için. Ama mümkün olduğu kadar ligi bilen oyuncularla takviye yaptık. En son İzzet'i aldık ve Tuğberk'i aldık, ekledik. Tecrübeli ve genç oyuncuları harmanladık diyelim. Tamamen genç kadro değiliz. Tecrübeli oyunculara da ihtiyacımız vardı. Onlarla birlikte güzel bir uyumu sağladık. Dediğim gibi bu haftaya geldiğimizde şu anda 11 galibiyetimiz var. İnşallah sezon sonu bunu 14'e çıkarmaya çalışıyoruz.
Başarılar diliyoruz hocam. Çok sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun.
Çok teşekkür ederim.